aylar yaklaşır dedi ben dedi bir heyecan kaplıyor falan dedi. Bazı dedi yani demek ki çevresinden kurtulamamış ki ve işte Recep ayı hakkında falan böyle bir aynı şekilde kaynak yok. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de Recep ayındaki aynı şekilde Regaib kandili olsun Miraç kandili olsun, Şaban ayındaki Merat kandili olsun bir ayet yok. Ve bunlar Peygamber Efendimiz'de reddettikleri için Bunlar yok. Zaten e, namaz vakitleri de yok. Namazları, rekatları da yok. Nasıl kılınacağı da anlatılmıyor. Namaz da bırak. Namaz da zaten dua demek. Ha, dua demek. Dua ediyorlar zaten bunlar. Hı. O bir tane mezhepsiz prof var. E, kaynak Kur'an diyor falan. Açık açık kendi söylüyor. Bir diyor işte e, ben diyor ilahiyata giderken imam mıymış, bizim dönemimizde vardı o, veriyorlardı imam hatip mevzularına. Bir gün diyor, gittim sabah namazını diyor, kıldırdım, geldim diyor, baktım diyor, abdestim yok diyor. Ama diyor, sonra düşündüm diyor, yani temiz olanlar diyor, benim üzerimde hangi bir necaset yoktu diyor, dolayısıyla ben temizdim diye bir problem yok. Yani abdesti de kaldırıyor, usulü da kaldırıyor, bunların hepsini yani. kaldırıyor. Namazda kaldırıyor. Namazda kaldırıyor. Peki bunların derdi nedir? Bunların derdi, Müslümanları dinsiz yapmak. Yani tek kaynak Kur'an. Kur'an'dan başkası kaynak olmaz diyenlerin derdi dilsizliğe götürmektir. Zaten son zamanlarda aynı şekilde bu tek kaynak Kur'an diyenlerde de deistlik, arttı. Niye bakıyor bakıyor ya diyor ben böyle anlamadım. E burası dedi benim kafama uymuyor zaten diye Bu Kur'an da reddettim diyor. Bitti yani değil mi? Bazı yerlerinden zaten hiçbir şey anlamıyor. Evet. bir şey olur mu diyor. Ondan sonra onu da reddediyor ve bitiyor yani kafir olup gidiyor. Ee, öbürler de muradına kavuşmuş oluyor tabii ki. Allah böyle e, bunların, e, bunları etmesin ama böyle dinle oynayanlara kitaplarda mesele deniyor ki Cenab-ı Hak bunlara tövbe nasip etmiyor. Dolayısıyla üç aylar hakkında, Recep-i Şerif hakkında, Şaban Muazzam hakkında, Ramazan-ı Şerif hakkında e, birçok hadis-i şerifler var. Kitaplarda bildirilmiş, kütüb-i sitede bildirilmiş. Recep-i ay, Şaban benim ve Ramazan'da ümmetimin ayı. Bu hadis-i şerif, e, dolayısıyla Recep ayındaki regaib kandili, ilk cuma gecesi ve miraç kandili Recep ayında bu olmuştur. Şabanın 15. gecesi, berat gecesi ve bir sene içerisindeki olacak olan hadiseler, levh-i mahfuza yazılır, hadis-i şeriflerle bildirilmiş e, şey, kadir gecesini inkar edemiyorlar. Ayet-i kerimede. <laughs> o tevil etmeye çalışıyor onu da. İşte bundan maksat falan, peşme kandı falan uydurup uydurup şey yapıyorlar kendilerine göre. E kafir olmuşlar ya, onların söz dahi çekildi, bir kıymet ifade etmiyor. Dolayısıyla efendim, Ehl-i Talimlerinin bir dedikleri önemlidir. Bunun için de biz Ehl-i kitaplardan Talimleri kitaptan okumaya devam edeceğiz. Böyle kimselerle irtibatımızı keseceğiz mümkün. E, zaruret olmadı bütçe, görüşmeyeceğiz. Zaruret olduğu zamandayım, ama Rabbani Hazretleri'nin buyurduğu gibi, helaya gider gibi ihtiyacı kadar, o kadar.